Evsel atıkları zaten yani evsel atıkları fiziki olarak göremezsiniz ama sonuçta bütün denizlerimizde bir plastik kirliliği var zaten, bunu biliyorsunuz.
Çünkü hani fabrika atıkları dedik, deterjanlar dedik, bunları bu hale getirdi.
E tabi onları ama fiziksel olarak göremezsiniz ki biyolojik arıtma yapılmadığı için zaten.
İlla ki. Hı hı. Peki nasıl bir görüntüyle karşılaştınız?
Şimdi ortamda besin tuzları ve bu atıklar e, arıtılmadan bırakıldığı zaman bunların besin tuzu dinoflagellatların o. Onlar çok arttığı zaman onlar da artıyor. Olayı bu ya, tetikleyen bu.
Peki.
Hatta bu pandemi döneminde insanlar da biliyorsunuz çoğu zaman e, evlerde kaldılar. E, daha çok besin tükettiler. Besin tüketmelerinin sonucu da bu.
E? Sistemi onun için oraya buraya koyuyor.